Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna daha hoş geldiniz.
Video about the Bitcoin
Bugün sizlerle Bitcoin fiyatı hakkında konuşacağım. Öncelikle Bitcoin buradan gerçekten güzel bir sıçrama aldı.
lower level right here.
Ve şimdi buradaki gerçekten güçlü olan dirençle karşı karşıya bir saatlik grafikte.
Strong level of resistance right talking about.
Buradaki simetrik üçgenin önümüzdeki günlerde yukarı yönlü nasıl bir kırılım yaşayabileceğinden de bahsedeceğim sizlere.
And when we could have a side
Ve ayrıca Ethereum hakkında da konuşacağım.
that
Ethereum da buradaki simetrik üçgenin içerisindeydi hatırlarsanız.
as well
Ethereum da buradaki simetrik üçgenin iki bin dokuz yüz dolar seviyelerinden kırabilir mi ondan bahsedeceğim sizlere.
here, and we could be we're going to be
Ve bugün biraz da Solana hakkında konuşacağım.
a little bit of
Beni Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Twitter'da gerçekten güzel şeyler paylaşıyorum. Twitter'da Cryptojack adresindeyim ben.
Twitter at
Ee, bu doğrulanmış hesabı takip ettiğinizden emin olun, diğer hesapların hepsi dolandırıcı hesaplardır.
scammers. Without further ado, relax and video.
İsterseniz arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın.
Okay, welcome back.
Evet, tekrardan hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim.
Like button
Eğer hala videoya bir like bırakmadıysanız şu anda bırakabilirsiniz.
also
Bu gerçekten YouTube algoritmasına çok fazla işimize yarıyor.
and scroll down
Ve bu kanalda yeniyseniz öncelikle hepinize kocaman bir hoş geldin demek istiyorum. İkinci olarak aşağı kaydırıp abone olup çanı açarsanız hiçbir gelecek videom ve güncellememi böylece kaçırmamış olursunuz.
notify upcoming. Some head going point.
Hadi isterseniz artık grafiklere geçelim ve öncelikle Bitcoin'de neler oluyor ona bir bakalım.
I was telling you about
Buradaki simetrik üçgenden çok fazla konuştuğumu biliyorum. Dün sizlere burayı birkaç saat içerisinde kırabiliriz dedim. Dün gerçekten çok fazla çılgın fiyat aksiyonları yaşandı.
break in the all the way down
Şu anda burayı kıramadık. Ancak otuz yedi bin üç yüz seviyesinden burayı kırsaydık direkt olarak otuz üç bin seviyelerine kadar geleceğimizi söylemiştim sizlere zaten.
actually uh, would
Benim sizlere anlattığım dört saatlik grafikteki destekten gerçekten güzel bir sekme aldık burada.
go ahead and
Burada da gördüğünüz üzere aslında isterseniz bir de hacme bakalım.
supported that bounce
Evet, hacmi de gördük burada. Hacim gerçekten aslında önceki seviyelere göre biraz artmış ancak çok çılgın bir hacim yok şu anda burada. Ancak gerçekten buradan güzel bir sıçrama aldığımızı söyleyebilirim sizlere.
bounce we are seeing right now
Ancak burada gördüğümüz sıçrama, fiyattaki sıçrama uzun vade için gerçekten destekli bir sıçrama olmayabilir. Çünkü hacim gerçekten de o kadar çılgın bir yükseklikte değil şu anda.
now, which I do want to take a look,
Ancak bugünün videosunda bakmak istediğim başka şeyler de var. İsterseniz onlara geçelim.
and then we'll work our way to the
Öncelikle saatlik grafikte başlamak istiyorum.
we
Saatlik grafikte buradaki sarı çizgiyi görüyorsunuzdur otuz dokuz bin seviyesinde.
five
Bu C M E Gap'in olduğu yer.
this exact line
C M E Gap seviyesinin altında mum kapattıktan sonra güzel bir düşüş yaşadık.
here
Ancak tamamıyla desteğimizi kaybetmediğimiz için gerçekten onun ardından da güzel bir sıçrama aldık. Buradaki destek hakkında da konuşmak istiyorum sizlerle.
uh, it's not so nice that we
Günlük grafiğe geçip buradaki desteği göstermek istiyorum sizlere. Buradaki destek seviyesini gerçekten kırabilseydik otuz üç bin, otuz iki bin seviyelerine kadar düşebilirdik Bitcoin'de ki bunu gerçekten kimse istemezdi açıkçası.
down to potentially thirty
Ancak son birkaç videomda da dediğim gibi bizler fiyatın aşağıda yukarı gitmesiyle gerçekten çok fazla ilgilenmiyoruz. İki taraftan da para kazanabiliyoruz sizlere demiştim.
we trade if the price
Şimdi buradaki simetrik üçgenden bahsedeyim. Buradaki simetrik üçgenin gerçekten sizlere çalıştığını söyleyebilirim.
definitely
Şimdi buradan simetrik üçgenin içerisinde bir sıçrama bekliyorum. kırk iki bin ile kırk üç bin seviyesi arasında bir bölgeye geleceğimiz şekilde. Oradan yukarı yönlü bir kırılım alabiliriz. Veya oradan reddedilip tekrardan o bölgeyi test edip o, o şekilde kırabiliriz o seviyeyi.
side towards and then a break.
To the upside.
Sizler bu simetrik üçgenler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın.
From this price level, which we're on below.
Haftalık grafiğe geçecek olursak dünün videosunda sizlere haftalık grafikte burada bir kayan yıldız mumu olduğundan bahsetmiştim.
Yesterday,
Kayan yıldız mumları aslında iyiye işaret değildir.
right here, which I'm highlighting right there.
Bir ayısal işarettir.
Definitely
Özellikle kısa vadede bir düşüş yaşayabilirdik.
bearish in the short
Ancak dünden sonra boğalar biraz daha kontrol eline aldı ve buradaki destek seviyesini güzelce tuttu.
back towards the That's why
Buradan şu anlık gerçekten iyi bir şekilde tutunuyoruz diyebilirim sizlere.
worried that we would see it, guys.
Siz de bu fırsatlardan yararlanıp yeni işlemler açmak istiyorsanız bütün bunları Bybit borsası üzerinden yapabilirsiniz.
Price below
Bybit borsasında şu anda dört bin dört yüz altmış dolara kadar çıkan bir depozit bonusu var.
mega bonus
Onun yanında ise işlem kesintilerine yüzde otuzluk devasa bir indirim daha var. Böyle indirim ve bonuslar her zaman gelmez. Ben şunun, şu an bunun YouTube'daki en büyük bonuslardan birisi olduğunu söyleyebilirim sizlere rahatlıkla.
unheard make your
Bu bonusu kesinlikle kaçırmanızı istemem.
then go ahead
Bybit'e benim açıklamadaki linkimle kayıt olarak depozitinizi yaparak bu bonusunuzu alabilirsiniz.
and more you will get
Ve beni hala Twitter'dan takip etmiyorsanız şu anda edebilirsiniz. Ben Cryptojack adresliyim. Burada gerçekten havalı ve güzel şeyler paylaşıyorum. N F T'ler, yatırım yaptığım altcoin'ler hakkında konuşuyorum burada.
interesting.
Hadi isterseniz biraz da Ethereum hakkında konuşalım. Ethereum'un gerçekten ilgi çekici gözüktüğünü söyleyebilirim şu anda.
I really want
Aslında biraz Bitcoin'e benzer bir şekilde bir simetrik üçgenin içerisinde Ethereum'da.
to bounce from this level right worried in yesterday
Aslında Bitcoin'e gerçekten çok benzer bir şekilde bu simetrik üçgenin destek seviyesinden bir sıçrama aldık. Ben dünün videosunda biraz endişeliydim burayı tutamayacağımız konusunda. Ben aslında buranın kırılabileceği hakkında gerçekten endişeliydim dün.
percent
Ancak öyle olmadı. Burayı gerçekten güzel bir şekilde tuttuk.
Ethereum in the next
Ethereum dünden beri yaklaşık olarak yüzde beş yukarıda şu anda. Bu gerçekten iyi haberleri getirdi birlikte bizlere.
twenty-nine hundred dollars.
Ethereum'un bir sonraki yapacağı hareket ise benim beklediğim şu yönde olacaktır.
See
iki bin dokuz yüz seviyelerine kadar çıkacağımız bir yükseliş bekliyorum ben Ethereum'da.
the out form a
Eğer bu seviyeye kadar çıkamazsak olabilecek diğer bir senaryodan bahsetmek istiyorum sizlere. Bir saatlik grafikte göstereceğim bunu.
from this
Burada da gördüğünüz üzere bir lower high yaparsak burada aslında direnç seviyesini aşamayız.
we don't have
Burada gerçekten yeterli bir hacim olmasa bu seviyeyi aşamazsak buradan yiyeceğimiz bir red ile Ethereum'da gideceğimiz noktanın ben iki bin dört yüz dolar seviyelerinde olacağını düşünüyorum açıkçası.
here two thousand. You can easily plot this on
Ethereum'da buraya bir direnç seviyesi koyarak aslında bir short pozisyon fırsatı da verebilir sizlere. Stop loss'umu ben her zaman olduğu gibi iki ile üç arasında ayarlayacağım.
right there.
E, hedefimizi de aşağıya koyacağım. Evet, bize verdiği risk ödül oranı gerçekten o kadar da iyi değil. iki nokta üç verdi. Evet, etraftaki en iyi işlem bu değil biliyorum. Ancak hızlı bir gir çık işlemi yapmak istiyorsanız gerçekten faydalanabileceğimiz bir fırsat olduğunu düşünüyorum bunun da.
Trade some in and out quickly
Ancak buradaki direnç seviyesini yukarı yönlü kırabilirsek ve hacim desteğimizi de alırsak burada bir long pozisyon fırsatı da verebilir bizlere.
into long level of
Burada yine stop loss'umu ben yüzde iki civarında koymak istiyorum.
right here.
Hedefimiz ise yukarıda. Gerçekten yüksek bir hedefimiz var.
And you can
Bize verdiği risk ödül oranı ise yaklaşık olarak yedi civarında. Bu kesinlikle çılgın bir işlem olurdu açıkçası.
risk reward ratio
Her zaman dediğim gibi gözlerinizi hacimden ayırmayın. Hacim gerçekten çok önemli bir indikatör burada.
trade to be taken.
Yeterli hacim olmazsa buradan yiyeceğimiz bir red ile direkt olarak iki bin dört yüz seviyelerine düşeriz.
The volume on the chart.
If we are
Şimdi biraz da Solana hakkında konuşmak istiyorum. Solana dün biraz da olsa benim satın alım bölgeme girmiş durumdaydı.
my or my
En son Solana benim satın alım bölgeme girdiğinde yaklaşık olarak yüzde kırklık bir kar vermişti. Hem de sadece birkaç gün içerisinde.
you can see
Gerçekten güzel bir satın alım bölgesi var burada Solana'da. Özellikle uzun vade tutmak için gerçekten güzel bir yer olduğunu düşünüyorum.
dollars few days.
Evet, dün biraz girdik ancak ben en sonki sefer kadar büyük bir e, burada pump alacağımızı düşünmüyorum açıkçası Solana'da şimdiki bu sefer.
The same thing could be happening. We did see a little
Solana'da bu sefer de yüz dolar seviyesini aşamazsak bir red yiyeceğiz ve tekrardan satın alım bölgeme gireceğimizi düşünüyorum.
potentially
Satın alım bölgemde tekrardan yetmiş beş dolarla yetmiş iki dolar arasındaki seviyeyi test edip yukarıya daha güçlü bir şekilde çıkacağımızı düşünüyorum açıkçası Solana'da.
if you'll most likely come back
Benim Solana'nın ne kadar boğasal olduğumu siz de biliyorsunuz.
around
Elimden geldiğince yüz doların altında Solana biriktirmeye çalışıyorum ben.
probably a
Sizler bu dönemlerde Solana'yı ne yapıyorsunuz?
for Solana.
Biriktiriyor musunuz yoksa satıyor musunuz? Bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Gerçekten Solana'yı uzun vadeli tutan var mı elinizde? Gerçekten çok merak ediyorum ben.
Solana during this dip
Evet, bugünün videosu bu kadardı. Beni Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
video. Haven't I'll catch you guys in the next one.